Evet, Papara takımıyla birlikteyiz. Çağdaş var yanımızda. Hoş geldiniz aramıza tekrar. Bu uzun zamanda sizi konuşan bir Business Cup ailesi var. Gerçekten çok iz bıraktınız TGS maçından sonra. 51. dakikada da bol bol konuştuk. Haftanın kaybettireni oldunuz TGS takımına. Neler söyleyeceksiniz? Hem bu hafta sizin açınızdan nasıl geçti hem maç nasıl geçti?
Ya her zaman söylüyoruz, iyi bir hazırlık dönemi geçirmiştik zaten diye. Business Cup'ı da çok ciddiye alıyoruz. Tüm takım olarak her maç iyi analiz yapıp aslında sahaya o taktikle çıkmaya çalışıyoruz. Bugün güzel bir maç oldu. En azından karşılıklı olarak birbirini destekleyen bir maç oldu. Hazırdık. Hani rahat oynadık. Evet, skor 2-1 oldu ama tebrik ediyoruz karşı tarafı da. Güzel maçtı. Lider çıkıyoruz. Mutluyuz. İnşallah eleme maçlarında da daha iyi bir Papara'yla devam ediyor olacağız.
Çok oyuncu değişikliği olmadı. Aslında grubu garantilemiştiniz. Belki sen ilk 7'de başladın bugün. Genelde başlamıyordun. Sonradan girdin ama genelde de yedekteki oyuncuları çok kullanmadınız. Özel bir sebebim vardı. Sonuçta geçtiniz zaten. Görmek istemediniz mi? Bir de ikinci sorum. 1-1 oldu maç ve bir puan, 2 puan kayıp vardı. Orada neler hissettiniz maçı çevirme konusunda?
Aslında yani çok böyle problem yaratmadık kendimize. Beraber de bitebilirdi. Çünkü garantilemiştik. Biraz hani onun rahatlığı da vardı. Hani 51. dakika programında da konuşmuştuk bunu zaten. O rahatlık belki hani bize biraz sıkıntı yarattı. Ama hani beraber de bitseydi, yenseydik de değişen bir şey olmayacaktı bizim için. Gayet mutluyuz. Sonuçta lider.
Peki, grup liderliği için tebrik ediyoruz. Sonraki maçta da başarılar.
Çok sağ olun, teşekkürler.